Ortada rekabet etmeyi gerektirecek bir durum yok çünkü ben kimseyle denk veya rakip değilim. Kimse de kafasını yormasın, doğru duvar yıkılmaz. Hadi eyvallah.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir güne, haftanın ilk gününe, sabahına günaydın herkese. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar gene şu an sekiz silindir Ethem abinin yanına doğru yola çıktım. Rüya Garaj'a gidiyoruz arkadaşlar. Rüya Garaj'ı biliyorsunuz. Rüya Garaj'da bir tane aracımız var. Onu oradan alacağız. Tozlu Garaj'a geçeceğiz arkadaşlar. Tozlu Garaj'dan da bir araç alıp D B Y Detailing'e gideceğiz arkadaşlar. D B Y Detailing'i biliyorsunuz. Daha önce Tozlu Garaj'dan bir Ford Taunus çıkarmıştık. E, D B Y Detailing komple bunu detaylı temizlik yapmıştı. Bakalım neler yaşayacağız, neler yapacağız. E, haftanın ilk günü sabahına tekrardan herkese günaydın. Ya Allah bismillah dedik. Ee, Rüya Garaj'a doğru yola çıktık arkadaşlar.
Abi tek seferde çıktın ya.
Rüya Garaj'da vallahi iyi gitti.
Abi tebrik ediyorum seni. Neredeyse Erkan'a en ufak bir şey bırakmayacaktın yani. Evet, biraz daha hızlı gelsen oluyormuş.
Abi frenle çek.
Çok soruyorlarmış tozlu garajı sana.
Evet evet abi aynen.
Öyle duydum. Telefonunu istiyorlarmış. Telefonunu görüp aramaya çalışıyorlarmış seni.
Abi yer söylemem kesinlikle. Bizde gizlilik yok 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 abi, bizde gizlilik abi esastır abi.
Var mı öyle çok soran peki? Arayan var mı?
Arayan e, dün bir kişi aradı abi. <laughs> Ama o şeyi sordu abi. E, Vatan Mekanik vardı ya.
Ha, Vatan Mekanik sordu.
He, orayı sordular abi.
İyi hadi bakalım.
<laughs> Dostlar, Rüya Garaj'dan e, Volkswagen Kaplumbağamızı aldık. Araba çok temiz. E, şimdi bunu Tozlu Garaj'a götüreceğiz. Tozlu Garaj'dan bir aracımız var. Ethem abiyle o aracı alacağız. D B Y Detailing'e doğru yola çıkacağız. Zaten bahsetmiştim e, yani videonun başında sizlere. Şimdi yaklaştık arkadaşlar Tozlu Garaj'a doğru. Ethem abi tabii önceden gitti, beni orada bekliyor. Şimdi ben de akabinde peşinden hemen giriş yapacağım.
Yeterli abi.
Muhsin abi sen direksiyona geçeceksin ama.
Ben geçerim abi. Sen ağır ağır çekeceksin.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Evet abi.
Sorento buradan çıkması gerekiyor.
Muhsin abi çekiyorum.
Kapıyı açıyorum.
Hangi kapıyı? Ha, onu çekelim abi.
Tozlu Garajın başka bir bölümündeyiz arkadaşlar. Ethem abi sanırım çekmişti burayı. Şu mavi Federal. Federal marka. Atatürk'ün cenazesinin kortejinde bulunmuş bir araba arkadaşlar. Vay be. Vay be. Man, eski man. İtfaiye aracı. Ambulans. Burada yine bir ambulans. Burada eski B M W'miz. Burada yine kamyonlarımız var. Ethem abi çekmişti bunları ya. White. Deust. Mercedes. Yine bir B M W'miz burada. Evet. Türkiye Petrolleri Genel Müdürlüğü su tankı. Iveco, Magirus. Vay be. Ethem abi diğer tarafta Passat'ı çekerken arkadaşlar ben de burada. Sağ olsun Muhsin abi kapıyı açtı bana. Eski Dacia'lar. Vay yavrum be. Şu arabaya çok ilgilendim ya. Çok duygulandım. Atatürk'ün cenazesini taşırken kortejde bulunmuş bir arabaymış. Federal. Eski vinç. Sanırım çekici aracı. Şuna bak ya. Vay anasını ya. Yani o günleri görmüş geçirmiş bir araba. Vay be. Gün yüzüne çıkarsa bunu da çeker. Zaten Ethem abi çeker bunu arkadaşlar. Ay. İnsan tabi duygulanıyor abi. O anlara böyle bir gitmek istiyor da işte. Müthiş bir şey ya. Buraları görmek de bize nasip oldu. Ethem abi bu geçenki götürdüğümüz Taunus'tan daha da pis ya.
Çok pis, evet. Bu ondan da pis.
Vallahi Taunus'tan daha da pis ya.
Çok hoşuna gidecek şimdi. Abi benim şu benim şurada vaktim var mı abi?
Şu tavana baktın mı? Tavana baktın mı? Bak, tavan niçin? Onu yapıştırabilirlerse yapıştırsın.
Ha, onu gördüm.
Ama işte koltukta fark etmiyor.
Ulan şu kamerayla bir çekiyor. Passat'ı oradan iterek buraya getirmiştik. Şimdi D B Y Detail'e gidip pırıl pırıl olacak. Çok da kötü durumda. Yerinden hareket ettirmek için Muhsin abiler önceden lastikleri şişirmişti arkadaşlar. Önceden Ford F yüzün yanındaydı. Buraya ittiler, hazırladılar bugüne. Ve de şimdi bir ilk marş yapacağız. Abi ne zaman geldi bu araç buraya?
yirmi sene önce.
yirmi yıl oldu.
En az.
En az. Bir yana da bakalım. İstediği kadar iyi olsun. Sonuçta beklemiş ya. Ama şöyle bir orada da yer değiştirme yapacağımız için bir çalıştırmamız gerekecek.
Yalnız bu bayağı kötü ya. <laughs> Yani Taunus'a kötü diyorduk ama beterin beteri varmış gerçekten. Bunun alttan ne çıkacağı konusunda hiçbir fikrim yok. Bu cidden çok kötü ya. Yani kuş pislikleri artık tamamen işlemiş gözüküyor. Berbat. Berbat. Bu cidden çok kötü ya.
Evet dostlar, D B Y Detailing'e aracımızı indirdik. D B Y Detaling Berkay abimiz e, inşallah on numara bir şekilde fabrikadan çıkmış gibi yapacak aracı. E, çünkü Taunus'u nasıl yaptığını sekiz silindir kanalından izlemiştiniz arkadaşlar. E, bir videonun daha sonuna geldim. Benden bu kadar, gerisi Ethem abi de Berkay abi de. Videoları beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. E, kanalıma abone olmayan varsa arkadaşlar abone ol butonuna basıp yanında da zil butonunu açarlarsa her attığım videodan e, hani haberdar olurlar arkadaşlar. Mutlaka bildirimleri açmayı unutmayın. Instagram kanalıma da takip ederseniz çok çok teşekkür ederim. Çünkü Instagram kanalım bayağı bir zayıf kaldı. Artık ben de Instagram'da aktif olarak işte hani hikaye paylaşıyorum. Ee, ufak tefek fotoğraf fotoğraf video paylaşmaya çaba gösteriyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.